Bu derste perspektif transformasyonunu anlatacağım arkadaşlar. Perspektif transformasyon da afin transformasyonuna son derece benzer. Afinde üç nokta kullanarak transformasyon gerçekleştiriliyor. Perspektifte dört tane nokta kullanmamız gerekiyor. Bu dört noktadan arkadaşlar üç tanesi e, aynı doğru üzerinde bulunmamak zorunda. Öyle bir ön şartı var. Normal OpenCV, NumPy ve Matplotlib kütüphanelerini çağırıyoruz. Resmi okutup boyutlarını e, image shape metoduyla alıyoruz. Daha sonra arkadaşlar NumPy'da ilk matrisimizi tanımlıyoruz. E, kullanacağımız dört nokta ve bu dört noktanın e, çıktı resminde karşılık geleceği e, noktaları tanımlıyoruz. Daha sonra get perspective transform metoduna birinci ve ikinci matrisi yerleştirip transformasyon matrisini elde ediyoruz. En sonunda hepsini arkadaşlar warp perspective metoduna yerleştiriyoruz. Orijinal resim, transformasyon matrisim ve çıktı resmimin boyutları. Hepsini en son subplot'la gösteriyoruz arkadaşlar. Çalıştırdığımda bakın şu sarı no, e, okun ucu, bu ucu, bu ucu ve bu ucunu aldım. Daha sonra e, bunları x eksenine paralel olacak şekilde yerleştirdim dört noktayı ve elde ettiğim transformasyon bu oldu arkadaşlar. E, burada e, dikkat etmemiz gereken şey, mesela şu sarı doğru üstünde üç nokta seçemem arkadaşlar. Ya da şu alttaki doğru üstünde üç nokta seçemem. Hani en fazla doğrusallık e, sergileyen ikişer noktayı kullanarak bu transformasyonu gerçekleştirebiliyorum. üç tane olursa transformasyon çalışmıyor arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. E, farklı noktaları girerek e, bu perspektif transformasyonunu çalışalım arkadaşlar.